Babam şirkete geldi mi?
Evet. Benimle de tanıştı.
Çok güzel.
Onunla konuşmaya çalıştım Neriman. Ama Pelin birden öyle çıkıp gelince...
Pelin'i de gördüm. Senin yalanlarına inandığım için ailem zarar görüyor Macit.
Pelin nişandan söz etti. Selim Demirhan da oradaydı. Çok üzgünüm Neriman.
Ve babam her şeyi öğrendi değil mi? Pelin de böyle her şeyin tadını çıkara çıkara böyle teker teker anlatmıştır olanı biteni. Oh ne güzel ya. Ama her şey benim yüzümden oldu. Babam bana inandı. Bana güvendi. Allah'ım ben ne yapacağım?
Neriman. Özür dilerim.
Özür dileme Macit. Çünkü seni hiçbir zaman affetmeyeceğim. Bak, ben senin kadar şanslı değilim, gördün mü? Ben ailemi kaybettim. Babamı kaybettim. Dokunma, dokunma bana.
Neriman. Gerçekten özür dilerim. Bunların hiçbirinin böyle olmasını istemezdim. Bırak babanla ben konuşayım. Ona olanları ben anlatayım Neriman, ha?
Ne anlatacaksın babama?
Bazen sevmenin, hatta çok sevmenin bile bir araya gelmeye yetmediğini Neriman. Hissettiklerimizin dışında dışarıda bambaşka bir dünya olduğunu ve ne yaparsak yapalım bizim bu dünyanın bir parçası olduğumuzu Neriman.
Sen kendini böyle ikna edebilirsin ama babamı böyle ikna edemezsin Macit. Benim babam annemle evlenmek için herkesi karşısına aldı. Annem aşkla yaşadı, aşkının kollarında öldü. Ve babam her sabah uyandığında annemin aşkıyla hayata tutunuyor.
Benim ailem para için, servet için bu kadar zavallı duruma düşmez. Düşeni de anlamaz. Bütün ailem senin yüzünden dağıldı Macit. Senin yüzünden. Efendim?
Neriman, baban eve geldi kızım. Hadi hemen eve gel, hemen, hemen.
Tamam.
Anne yavaş. Anne yavaş, bak doktor hızlı hareket etmesin dedi.
Geçmiş olsun.
Bırak. Otur otur çürüdü be. Ay, ben istediğim gibi giderim. Oh, dünya varmış. Evi de pislik götürüyormuş ha. E tabi. Elin yaptığı temizlikten ne olacak? Kaç haftadır ayağımın üstüne yatıyorum. Sen de saldın iyice tabii. Bitti güzelim o kraliçelik günlerin, bitti. Oğlum, annen akşam ne yemek yapsın sana?
Aman anne, yeni ayaklandın, geç otur dinlen sen.
Aa, olur mu oğlum? Midemiz güzel bir yemek görsün. Kaç haftadır tatsız tuzsuz şeyler yemekten içim kurudu vallahi. Allah kimseyi elden ayaktan düşürmesin. Çok zor şeymiş, çok.
Şş, Aslı. Annem de ayağa kalktığına göre diyorum ki akşam dışarı mı çıksak?
Gerek yok Emre.
Ya kızım, hem abinin okulunu merak etmiyor muydun sen? E oraya da uğrarız, görmüş olursun. He? Olmaz mı?
Gider miyiz gerçekten?
He.
Tamam.
Ah Emre, ah oğlum. Annem kaç gündür sırt üstü yatıyor. Bunu almıştır. Bir dışarıya çıkarayım, bir gezdireyim, bir yemek yedireyim demek yok. Çok bunaldım oğlum. Akşam beni dışarıya gezmeye götür.
Tamam anne.
Aslan oğlum benim. Ah annen kurban olsun sana. Ah ah.
Anne yavaş, dikkat.
Ay oğlum.
Hadi gel, hadi gel. Gel. Şöyle. Hızlı hareket etmek yok. Tamam mı?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok güzel görünüyorsun.
Sahi mi? Sağ ol.
Bu elbise de bayağı güzel yakışmış.
Teşekkür ederim.
Hayırdır, ne oldu?
Şey, etraftan tanıdık var mı diye bakıyorum da... Geçen gün Şinasi bizi görmüş.
Hay Allah, öyle mi? Peki ne dedi sana? Sen ne dedin? Kızım yoksa doğru söyle.
Dur, sakin ol.
Ya Nezahat, seni zor durumda bırakmak istemem. Ya diyorum ki şu işin adını resmileştirelim, şunun adını koyalım.
Olur. Ee, ben Şinasi'ye usulünce anlattım zaten. Haberi var yani. Ee, ciddi düşündüğümüzü öğrenince o da sevindi. O yüzden seninle tanışmak istiyor.
Çok iyi olur.
Ee, o zaman bu akşam.
Bu, bu akşam mı?
Ama işin varsa başka bir zaman da olabilir.
Yok yok, işim yok da. Ben biraz şeyim de.
Heyecanlı?
Heyecanlı. Of, ateş bastı. Ee, çay içer misin?
Olur.
İki çay alabilir miyiz?
E, biri açık.
Biri açık olacak.
Babam nerede?
Odasında öylece oturuyor. Tek kelime etmedi. Macit ne dedi? Karşılaşmışlar mı babamla?
Evet. Pelin'le de karşılaşmışlar. Selim Demirhan'la da karşılaşmışlar. Baba.
Gülter, sen dışarı çık. Neriman'la yalnız konuşacağız.
Abi, Allah korusun tansiyonu falan çıkar. Ben durayım burada.
Gülter dışarı çık.
Allah'ım sen koru.
Selim Bey?
Daha iyi misin?
İyiyim. Sabahki desteğiniz için çok teşekkür ederim. Yanımda olduğunuz için çok şanslıyım.
İyi olduğuna sevindim.
Ee, ben aslında... Bunlardan birkaç kopya al masama bırak. Babacığım, bugün Faiz Bey'in karşısına beni savunman çok hoşuma gitti.
Pelin'cim, sen benim kızımsın. Ne yaşarsak yaşayalım benim için çok ama çok kıymetlisin.
Biliyorum baba. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum kızım. Sen benim canımsın.
Bu da ağlatacaksın şimdi beni.
Macit nerede?
Bilmiyorum, benimle değil.
Kızım, eğer seni üzecekse...
Yok hayır baba. Ben halimden memnunum. Macit'in tepkisi geçecek. O zaman hisleri de değişecek eminim. Benimle nişanlanması için ne kadar fazla neden varsa... beni sevmesi için de var. Sadece farkında değil. Macit bensiz yapamaz. Bunu anlayana kadar bu yüzük burada kalacak.
Bu ne Şehriban?
Kerim Bey sizin için hazırlattı efendim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Hmm, küçük ve tatlı bir mutluluk.
Evet ama bizim daha büyük bir mutluluğa ihtiyacımız var. Baş başa bir tatil gibi. Bütün gözlerden uzakta. Sadece sen ve ben.
Kerim, burayı böyle bırakıp gidemeyiz.
Ben artık bizden başka hiçbir şey düşünmek istemiyorum İnci.
Her şey yeniden bir rüzgarın esmesine bakar. Ve benim elimde ailenizin üstünde fırtınalar estirecek çok önemli şeyler var.
Evet. Ne diyorsun?
Şimdi olmaz. Nişan daha çok yeni. Ortalık durulmalı. Macit için endişe ediyorum. Macit'le Pelin'in arası düzelmeden, daha doğrusu Macit bu fikre alışmadan hiçbir yere gidemeyiz. Şu an her şey pamuk ipliğine bağlı.
Evet. Haklısın. Biraz bekleyelim.
Sadece beklemekle olmaz. Beraberliklerini sağlamlaştırmamız için bizim de bir şeyler yapmamız lazım.
Tamam. O zaman bu iki aileyi daha sık bir araya getirmeye ne dersin? Mesela bu akşam. Bir akşam yemeği. Yeni nişanlarla birlikte.
Bak bu çok iyi bir fikir. Hem bizim de eski günlerimize geri dönmemiz için iyi bir fırsat olur. Ben Feyza'yı ararım.
Aha, ay bismillah. Ay Gülter kardeşim ne oluyor senin elin ayağın tutmuyor, sende bir haller var ha.
Yok canım. İyiyim. Öyle bir hava almaya diye çıktım.
Bırak Allah'ını seversen. Kaç yıllık komşumu tanımaz mıyım ben? Ama yo, sen bize hiçbir şey anlatma. Ser verip sır verme. Ama bizim içimizi dışımızı bil, kendi ailen hakkında tek kelime etme. Paşa sülalesiniz mübarek. Dışarı laf sızmasın. Aman, aman.
Aman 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 Zehra. Vallahi ilgisi yok. Şahika yüzünden. Abim Şahika'nın iş yerine gitmiş. Beğenmemiş. Eve geldi bir araba laf saydı. Vallahi kaç gündür aklım yerinde değil. İkisi arasında evde bir gerginlik bir gerginlik.
Ay utandım şimdi. Sen bir şey anlatmayınca ben de Neriman'la ilgili sandım.
Yok canım, Neriman'la ilgisi yok. Şahika'nın sivri sivri konuşmaları üstüne tuz biber oldu. Abim de sinirlendi, birbirlerine laf söylediler. Vallahi çok üzüldüm Zehra.
Üzülme canım. Yani biz de Nezahat'le bazen birbirimize giriyoruz ama akşam olunca öpüşüp koklaşıyoruz. Aile içinde kavga uzun sürmez.
Sürmez. Aa, sahi Nezahat nerede?
Randevusunda. Bana bak. Bu Asım'la Nezahat iyi anlaştı ha.
Ay hadi inşallah. Nezahat'i şuradan merdivenlerden gelinliklerini böyle sürüye sürüye indiğini görsem.
Amin kardeşim. Allah ağzından duysun. Amin.
Senin bu rezilliğin içinde ne işin var kızım? Dayının kızıyla evlenecek bir adamı nasıl seviyorum dersin?
Aklından ne geçiyordu Neriman? Bu nasıl bir zavallılık? Evleneceğim dediğin adamın nişanlısı parmağındaki yüzüğü gözümün içine soktu. Senin o mükemmel, sevdiğin adamın sesi çıkmadı. Ne yalan dedi, ne yanlış. Yazıklar olsun sana.
Baba, bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum. Macit bana evlenme teklif etti ve ben de kabul ettim. Sonra da sana söyledim zaten. Pelin'le nişanlandıklarını öğrenince ben de yıkıldım. Neden beni anlamıyorsun?
Yıllar sonra, yıllar sonra o adamla, Selim Demirhan'la senin yüzünden karşı karşıya geldik. Bana ailemden uzak dur. Kızın, kızımın mutluluğundan elini çeksin dedi. Beni rezil ettin Neriman. O adamın önünde boynumu büktün. Utandırdın. Beni can evimden vurdular kızım. Beni seninle büktüler.
Baba, özür dilerim.
Dokunma. Dokunma bana. Ah Fahriye, iyi ki geldik ya. Çok iyi geldi.
Ne güzel değil mi? Neriman, bak iyi ki geldik buraya dedim. Bunu sakın unutma, tamam mı?
Ne oldu Fahriye ya? Fahriye.
Şimdi sizin konuşacaklarınız vardır. Ben şuralarda bir yerdeyim.
Neriman, seninle konuşmak için her yolu deniyorum.
Seninle konuşacak bir şeyim yok Macit.
Ama benim var. Neriman, Neriman lütfen gitme lütfen.
Macit lütfen bırak. Seni duymak istemiyorum, bu kadar.
O zaman hisset.
Macit lütfen bırak. Bırakır mısın ya? Uzak dur benden.
Neriman beni dinle. Neriman beni dinlemek zorundasın. Lütfen dinle. Her şeyi babam için yaptım. O şirket kurtulmadan babamın hayata tutunması mümkün değildi. O şirket benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Ama babam için her şey demek Neriman. Kalbi ikinci bir krizi kaldırmazdı. İnsanın ailesi söz konusu olunca çok çaresiz kalıyor. Bu duyguyu en iyi senin anlaman gerekmez mi Neriman? Üstelik yaşamak için, hayata devam etmek için sana muhtaçlarsa. Neriman bak. Benim tek suçum bunları sana anlatmakta gecikmiş olmam. Bunları ilk benden duymalıydın, haklısın.
Ama babamın kalp krizine kadar bunların olabileceğini hiç düşünmedim, düşünemedim. Tahmin edersin ki Pelin için çok iyi bir fırsat doğdu. O da bu durumu kullandı. Sana yemin ediyorum, o kadınla evlenmeyeceğim. O da biliyor bunun bir oyun olduğunu. Her şey yoluna girsin. Bu saçmalığa son vereceğim Neriman. Evet. Lanet olsun ki nişanlıyım. Evet. Başka bir kadının yüzüğünü parmağımda taşıyorum. Ama kalbimde, aklımda, bütün bedenimde sadece sen varsın Neriman. Sadece sen. Ben sana aidim.
Aşkın bir güneş gibi
Yaşadıklarımızı düşün Neriman.
doğuyor karanlığa.
Çiftlik evini düşün. Onların hiçbiri yalan değildi.
Anılar damarlarımdan
Bana seni sevmediğimi söyleyebilir misin Neriman?
akıyor ruhuma. Aşkın bir güneş gibi
Bizim hikayemizde tek bir yalan bile yok.
doğuyor karanlığa.
Ben sensiz yaşayamam Neriman. İstesem de yapamam.
Damarlarımdan akıyor ruhuma. Bak gözlerime,
Bana inanmak zorundasın Neriman. Bizim için, bana, bize şans ver. Lütfen.
kal yanımda, uzanalım yan yana. Girerse bak bir gün araya mesafeler,
Seni seviyorum Neriman.
bakacağım yıldızlara, ışıldarlarken senin gibi.
Lütfen gitme. Beni bırakma.
Damarlarımdan akıyor ruhuma.
Bak gözlerime, gidelim uzaklara. Dokun, kal yanımda, uzanalım yan yana.